Belediye ruhsatını da verin. Tamam, buyurun gidebilirsiniz.
Vallahi çok iyi yapıyorlar. Gerçekten çok iyi yapıyorlar. Yapsınlarsa. Vallahi herkes alsın, herkes işini yapsın. Madem bu arabaya çıkıyorsa, yani ekmek parası kazanıyorsa çıkıp götürecek. Kısa uzun yok.
Evet.
Yıllardan beri biz yapıyoruz bunu. Şimdiye kadar eskiden de o taksicilik. Şimdi yok öyle taksicilik. 60 yaşındayım. Benim arabamda bir kusurum yok. Ben hepsi gönül rahatlığıyla bakabilirler.
Trafik sıkıştı şu anda, değil mi?
Belediye ruhsatınız içerisinde mi?
Merhaba, ehliyet ruhsat alalım beyefendi. Aracımıza polis memuru yolcu olarak binmeye çalıştı. Almadınız, bilginiz olsun. Gerekli ceza işlemi uygulanacak size. Ehliyetini de ruhsatını da ver. Ruhsatını da verir misin?
Ben almadım değil abi. Ben ışıkta bekliyorum.
Belediye ruhsatını da alıp aşağı gelir misin?
Ses 1 2 3 4 5 6 7.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben ışıkta bekliyordum. Kendisi geldi bana sordu. Ben bir şey demedim. Gidiyorum demedim.
Tamam.
Veyahut da alıyorum demedim ki ona.
Soru o değil. Sen yolcuyu almıyorsun. Yolcuyu almadığı için gerekli ceza işlemi uygulanacak.
Ama ben almıyorum değil. Ben yolcu geldi. Işıklarda duruyorum. Yolun ortasında bana soruyor. Ben durmuyorum değil.
Ne sordu sana?
Bana dedi ki Şişli'ye gidiyor mu?
Yani yolcu gelmiş sen almamışsın.
Birden yolun ortasındayım. Trafikteyim. Ben gidiyorum gitmiyorum diye bir şey söylemedim ki ona.
Tamam, belediye belgeni de verir misin?
Orada abi. Bak abi içine. Yolun ortasında duruyorum. Gelip bana diyor ki gidiyor musun yani? Cevap bile vermedim ben yani ona.
Efendim.
Sivil ekipleri mi almadınız efendim araca?
Yok abi, <laughs> alakası yok ya. Işıklarda bekliyorum. Işıklarda gelip bana diyor ki gidiyor musun? Yani yolun ortasında duruyorum yani. Kenarda bir yerde dursam veyahut da beklesem almasam dedikleri haklı, tamam. Yolun ortasında dururken birden nereye gidiyorsun veyahut da alıyor musun diye cevap veriyorlar. Biz de cevabını veremiyoruz yani. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz artık yolun ortasında.
Siz ne dediniz? Alamam mı dediniz?
Alakası yok. Türkiye'nin gündemi şu anda taksiler olduğu için bir şey diyemiyorum şu anda. Türkiye'de her şey bitti. Taksilere kaldılar. Abi o arkadaşı ben tanıyorum oradaki, tamam mı? Yolun ortasında duruyordum, geldi benim kafasını soktu yalandan. Bize ceza işlemi, bana gereksiz işlem yapıyorsun şu anda abi. Ben kenarda bekledim aldım. Abi ceza tamam abi bekliyorum. Bir şey söyleyebilir miyim ben de sana? Senin o arkadaş dediğin ben tanıyorum, gördüm orada. Bir de bavullu yan yana duruyorlar. İkisi birden cevap verdiler. Bak ikisi birden cevap verdi. Tek vermediler. İkisi birden verdiler.
Yani ikisi beraber yolcu istediği için ikisini de mi almadın?
Evet, birisi Abi almadım ne ki, yolun ortasındayım diyorum sana ya. Ya tamam abi ya.
54 525 konuşuyor efendim. 34 Trabzon Denizli Van 38 plakalı aracımızda memurumuz var. Bu aracımızı uygulama noktasına alalım, tamam.
Var mı ihtimalle abi?
Herhangi bir kural ihlali yok efendim.
Biraz
Ben yerinde buluyorum. Güzel bir şey. Çünkü kısa mesafe kimse almıyor. Ben dedi Taksim dedi. Ben de aldım, ben bir şey demedim yani.
Peki sivil polis olduğunu anladınız mı?
Hayır, anlamadım.
Çıkıyordu.
Emniyet kemerinden ceza yazdırdılar bana. Normalde benim hiçbir eksiğim yok. Bir problemim yok yani. 12 senedir bu iş yapıyorum. Ne yani bir yolcuya dememişim nereye gidiyorsun veya kaç paraya götürüyorum diye. Ben işimi yaparım. Yani buradan kalkıp Beşiktaş'a veya gitmemez veya Taksim'e gitmemez diye bir şey yok. Bu işimiz işimizse kısası da çıkar, uzunu da çıkar yani. Ama işte bana kemerden ceza yazdı. Canları sağ olsun. Yapabilecek bir şey yok.
Kolay gelsin.
Eyvallah.